Herkese merhaba. Geçen hafta yaptığımız İngiltere'de yaşam videosundan sonra bir sürü geri dönüt aldım. Çok da güzel dönütler aldım. Teşekkür ediyorum tekrardan. Aynı şekilde çok da soru aldım. Özellikle son dönemde Ankara Anlaşması vizesiyle kabul alıp buraya yaşamaya gelecek ya da gelmiş olan vatandaşlarımızdan. Onlarla yaptığımız soru cevaplardan sonra 5 maddelik bir derleme yaptım. Aslında sadece Ankara Anlaşması ile gelen değil, genel olarak buraya herhangi bir vize tipiyle gelen herkesin hemen hemen çektiği problemlere dair. İsterseniz şöyle bir göz atalım. Geçen haftaki videoda da değinmiştik ev tutmanın ne kadar sancılı bir süreç olduğuna, nelere ihtiyaç olduğuna. Ama şöyle bir özet geçecek olursak ev tutmak için bizim referans, garantör ya da işte toplu bir paraya ihtiyacımız oluyordu. İngiltere içerisinde ya da Birleşik Krallık içerisinde bir geçmişimiz olmadığı için de biz bunları göstermekte zorlanıyorduk. Dolayısıyla ne yapabilirdik? Airbnb ile bir başlangıç yapabilirdik ya da direkt ev tutmak yerine odayla başlayabilirdik ya da son çare ve herkesin ilk başta başvurduğu çare aslında toplu olarak 3 ay, 6 ay ya da 1 yıllık ödeyip kirayı artı depozito vermeyi tercih edebilirdik. Maalesef bunlar dışında yapabileceğimiz bir şey yok. Çünkü süreçler aslında kısır döngü. Yani işin komik tarafı siz ev tutmadan bir adres kanıtı elde edemiyorsunuz. Adres kanıtınız olmadan ehliyete başvuramıyorsunuz, banka hesabı açamıyorsunuz. İşte bu polis kaydı yapamıyorsunuz mesela. Şimdi bunlar olmadan ev vermek istemiyorlar gibi kısır döngüler var. Dolayısıyla aslında İngiltere'ye geldiğinizde yaşayabileceğiniz en saçma 5 durumdan bahsediyoruz şu anda. Daha doğrusu saçma bir şekilde zorluk yaşanabilen 5 durumdan bahsediyoruz. Şimdi ev bulma konusu bu şekilde. Ama daha önce de uyarmıştım, yine üstünde durmak istiyorum. Yani daha doğrusu değinmeden geçmek istemiyorum. İki konuya dikkat edin. Depozitonun mutlaka ilgili firma tarafından alınmasına ve de komisyonerlere ya da bazı Türk emlakçılara emlakçı parası ödememeye dikkat edin. Bunlar burada yasal şeyler değil. İkincisi polis kaydı yapmaktı. Şimdi normal şartlarda size basılmış olan vizeyi kontrol ettiğinizde orada şöyle bir ibare vardır bazılarında, hepsinde değil. 7 gün içerisinde, yani hani İngiltere'ye giriş yaptıktan sonra 7 gün içerisinde polis kaydı yapılması zorunludur. Yoksa cezaya düşüyor. Hani cezai işlem uygulanıyor diye.
Bu durum pandemi sürecinde askıya alındı. Neden? Çünkü polis merkezleri kapandı. Yani hepsi çalışmıyor. Overseas'e gitmeniz gerekiyor. Normal hani mahalle karakoluna değil mesela bu adres kayıtlarını yapabilmek için. Dolayısıyla hepsi çalışmadı. Randevular yetişmedi ya da kalmadı ya da hani uzunca süre randevu da verilmedi. Otomatikman hükümet bir açıklama yaptı ve bunun ceza yaptırımının olmayacağını söyledi. Şimdi şu andaki mevcut koşulları değerlendirecek olursak da şu anda polis kaydı yapmak mümkün. Hani bu konuda bir sıkıntı yok ama sadece randevu alabiliyorsunuz online olarak. Yani hani gidip ben yaptırayım, sabah erken gideyim. Eskiden vardı çünkü gidiyordunuz işte sabah 9'dan önce gittiğinizde yani içeri alınma şansınız vardı. Şu an böyle bir şans yok çünkü Covid nedeniyle hani hijyen açısından da bir sürü sıkıntı yaşanıyor, risk kabul ediliyor. Dolayısıyla randevusuz hiç kimseyi almıyorlar. Otomatikman yapacağınız şey sadece bulunduğunuz bölgenin overseas'inden randevu almak. Ya size 5 ay sonraya randevu veriyorsa 5 ay sonra yapacaksınız demektir. Yani bunun için sizin yapabileceğiniz bir şey yok ve sizin etki edemediğiniz, yani sizin yönetmediğiniz durumlarla ilgili hükümetin size bir yaptırım uygulama durumu yok. Dolayısıyla bu konuda rahatlayabilirsiniz. Polis kaydı 7 günden uzun sürüyor şu anda. Eskiden nasıldı derseniz yine uzun sürüyordu aslında. Çok da bir şey değişmedi yani. Peki olası bir problemde ben bu durumu nasıl açıklayacağım karşı tarafa? Çok basit, randevu belgenizi göstereceksiniz. Bir diğer madde yine herkesin yarası haline gelen bir madde, banka hesabı açmak. Şimdi Covid öncesi tabii ki süreçler daha kolay ve hızlı ilerliyordu. Yani burada ne kadar hızlı olabilirse, bir kere burada zaten her şeyin yavaş olmasına alışmak durumundasınız. Yani şöyle söyleyeyim, şu anda hani yeni gelenlere yavaş geliyor biliyorum. Zaten böyleydi. Şu anda sadece Covid bir bahane bana sorarsanız. İş ve işlemlerin yavaşlamasıyla alakalı. Yani yavaştı, daha yavaş oldu. <laughs> Hani normalde de yavaş olmadı yani. Bunun hani altını çizmek istiyorum. Bu ülkede her şey yavaştır. Bütün prosedürler, her şey. Dolayısıyla bir kere çok sabırlı olmalısınız. Banka hesabına dönecek olursak, banka hesabı için adres kanıtı gerekiyor. Eğer bir ev tutmadıysanız ya da online bankalardan yararlanmadıysanız bir adres kanıtı göstermek çok zor. Bu durumda da size hesap açmıyorlar. Bu normal. Özellikle geçerli bir oturum kartı, pasaport ve adres kanıtıyla gittiğinizde baktıkları ikinci bir durum var şu anda, eskiden çok da üstünde durmadıkları. Maalesef Covid sonrasında gelen yeni uygulamalarla birçok banka 11 ya da 12 ya da 10 aydan az vizesi kalan vatandaşlara hesap açmayı reddedebiliyor. Bunu da zaten kendi internet sitelerinde duyurdular. Dolayısıyla gelir gelmez yapmanız gereken şeylerden biri banka hesabı açabilmek için uğraşmaya başlamak. Bunun için nasıl bir kolay yol izleyebilirim? Eskiden Monzo, yani herkes duymuştur zaten sanırım. Monzo kullanılıyordu. Şöyle Monzo kullanılıyordu. Bu fiziki bir banka değil, online bir banka ve elinizde bir İngiliz hattı olduğu zaman ve bir de adres yazabildiğiniz zaman, hani kanıt görmek istemiyordu. Sadece bir adres belirtebildiğiniz zaman, teslim edebildikleri zaman size banka hesabını açıyorlardı. Fakat son dönemde özellikle Eylül'den sonra bu Ankara Anlaşması ile ilgili sürecin patlaması, yani patlamasından kastım çok fazla insanın yığılması ve insanların daha buraya gelmeden Türk numaraları, Türk adresleri ve benzeri durumlarla hesap açmaya çalışmaları Monzo tarafından fark edilince maalesef bu duruma karşı önlemler alındı. Şu anda normal fiziki bir bankadan nasıl hesap açıyorsanız Monzo'dan da aşağı yukarı o kadar zorlukla hesap açıyorsunuz. Ama buna alternatif başka online bankalar türedi. Yani vardı zaten ama bu kadar ünlü değillerdi. Onlar hani daha kolay hesap açtığı için şu anda ortaya çıktılar. Onları tercih edebilirsiniz. Çünkü bir online bankadan hesap açtığınız zaman ve bir iki kere kullandığınızda hesap hareketiniz oluştuğunda alacağınız hesap ekstresi sizin adres kanıtınız olarak kullanılabilecek bir şey. Bunu da o fiziki bankaya götürüp beyan edebilirsiniz. Eğer hali hazırda bir kira kontratınız ya da polis kaydınız elinizde yoksa. Bir başka durum, banka seçerken çok dikkatli olmanızı öneririm. Çünkü bazı bankaların online'ları gerçekten kötü. Yani hani iş ve işlem yapmak zorlaşıyor. Yani basit bir örnek vereyim size. Siz ödemeyi bugün yapıyorsunuz. 5 gün sonra geçiyor. Yani hani bu bir problem burada. Neden bu bir problem? Çünkü burada sabah, akşam, hafta sonu mesai saati tanımı yoktur para transfer ettiğinizde. Şu an yaparsanız maksimum 2 saate karşı hesaba geçer ki benim hiç 2 saate bulduğu da olmadı. Yani şak o dakika geçer. Şimdi buna alışkın olan bir sistemde çok sistemi eski kalan bankalar, mesela bir tanesi bunların NatWest. Yani hani dehşete düşürüyor insanı. Çünkü hala ATM'sine gittiğinizde para yatırmaya kalktığınızda size zarf veriyor. İçine koyuyorsunuz, yapıştırıyorsunuz, geri veriyorsunuz. Haftada bir ona bakıyorlar, sayıyorlar, hesaplara paraları yatırıyorlar falan. Şimdi bu sistemde bir bankayla çalışmaya kalkarsanız karşınızdaki insanlara mahcup olma şansınız var. Ya hesap açmayın demiyorum. Tabii ki ondan oluyorsa ondan açarsınız. Ödemelerinizi dikkatli ayarlayın demeye çalışıyorum aslında. Yani çalıştığınız bankanın hangi sistemle çalıştığını mutlaka bilin. Burada en ünlülerinden biri Barclays mesela. İnsanlar problemsiz çalışıyor. Ben Lloyds'la çalışıyorum. Çok memnunum. Çünkü bence göçmenlerle çalışmayı bilen bir banka. Dolayısıyla banka seçiminizi yaparken biraz araştırsanız sizin için bence çok iyi olur. Sıradaki madde insanların son sanırım bir yıldır ağladığı bir madde. Bu sosyal sigorta numarası, bizdeki SGK numarası gibi olan numarayı almak, National Insurance Number.
Şimdi süreç şöyle, bir kere şu andaki mevcut koşullarda yaklaşık 3-3,5 saat telefonda bekliyorsunuz. Yani telefonu açmaları için. Sonra açtığınızda belli işte sorular soruluyor size, kişisel bilgileriniz alınıyor. Ondan sonra da size bir form gönderiliyor şeklinde bir süreç başlıyor. Şimdi bu durumu anlatırken dümdüz bu şekilde anlatmak çok sağlıklı değil. Neden? Çünkü aslında insanların yaşadığı sorunlardan başlamak istiyorum. Birincisi 19 Mart'ta ilan edilen ilk lockdown, hani karantina döneminde job center'lar kapatıldı. Onlar bu işe bakıyordu, bu iş merkezleri. Orada çünkü randevuya gidiyordunuz. Hani bir başvuru yapıyordunuz telefon üzerinden, size bir referans numarası geliyordu. Bununla randevuya gidiyordunuz. Orada bir kişi sizinle ilgileniyordu. Birlikte form dolduruluyordu. Evraklarınız alınıyordu ve süreciniz başlıyordu. Yaklaşık 7-8 hafta içerisinde de sonuç alıyordunuz. Her zaman size bu numarayı tabii ki vermiyorlar. Neye göre red alınıyordu, neye göre alınmıyordu? Özellikle insanların dikkat etmediği bir durum var. Şimdi iki tip şirket çok yaygın. Özellikle Ankara Anlaşması ile gelenler için. Biri sole trader yani şahıs şirketi, biri ise limited şirket. Şimdi ikisinin süreci çok farklı. Limited şirketler yani nino alamama gibi bir sorunu hiç yaşamadılar aslında. Ama sole trader'lar bu bir yıl boyunca bayağı bir acı çektiler. Neden? Çünkü aslında araştırmadıkları, bilemedikleri bazı durumlar ortaya çıktı. Mesela Mart öncesinde başvurup red alanlarda özellikle şunu gördük. Eğer kazançları 1000 pound'un altındaysa sole trader'ların, onların numara alma istekleri reddedildi. Çünkü kurala göre 1000 pound'un altındaki şahıs şirketlerinin vergi beyanı yapması gerekmiyor. Vergi beyanı yapamayan şirket zaten kurulması gerekli bir şirket değil. Otomatikman fatura kesmeye devam ederek hayatlarına devam etmeleri bekleniyor. Tabi bu bizim insanımız tarafından çok büyük bir dehşetle karşılandı. Neden? Çünkü nino olmadan, yani bu numara olmadan GovUK'de siz şahıs şirketinizi register edemiyorsunuz. Öyle olmayınca da bize şey gibi geliyor. Ya ben yasal değilim aslında burada. Daha şirket bile kuramadım. Ama öyle bir şey değil sole trader'lık. Zaten bunu HMRC ya da işte gerekli kurumları aradığınızda da size anlatmaya çalışıyorlar ama otomatikman tabii ki ilk yıl hiçbir şey bilinmiyor. Her kafadan bir ses çıkıyor. Paniklemek bence çok normal. Süreç neye döndü? Şuna döndü. Sole trader'lara mülakatsız numara verilmediği için otomatikman yaklaşık 10-11 aydır National Insurance Number alamayan, alamadan uzatmaya giren şahıs şirketi sahipleri oldu. Bu bir problem mi? Değil. Kesinlikle değil. Öyleymiş gibi bir algı yaratıldı ama değil. Peki bu sole trader'lar için sorun olmayan durum neden limited'ler için problem haline geldi?
Çünkü limitedlerin zaten hali hazırda bir mülakata ihtiyaçları yoktu. Sistem onlara National Insurance Number vermeye devam etti. Yani onlar posta yoluyla zaten evraklarını yolladıklarında bu numaraları alabildiler. Eğer eksik evrakları yoksa ya da muhasebecileri bir hata yapmadıysa. Dolayısıyla onlar için sistem hiç kapanmamışken uzatmaya bu numarasız girilmesi tabii ki hoş karşılanmadı ve bir yıllık olarak döndü onlara. Bu süreci irdelerken bu iki durumu birbirine karıştırmamak çok önemli. Bir limited sahibinin Nino'sunun olmaması bir problem ama bir sole trader'ın Nino numarasının olmaması bir problem değil. Yani tek başına bir problem teşkil eden bir durum değil daha doğrusu. Bu şekilde ifade etmek daha doğru olur diye düşünüyorum. Peki şu anda National Insurance Number almak için ne yapmanız gerekiyor? Şu numarayı arıyorsunuz. 2'ye tuşluyorsunuz Ankara anlaşmalıysanız eğer. Ve orada size bazı sorular soruluyor. İşte doğum tarihiniz, işte vize tipiniz, işte adınız, soyadınız, telefon numaranız, adresiniz, e-mail adresiniz, kişisel bilgileriniz alınıyor. Daha sonrasında size bir mektup gönderileceği söyleniyor, form gönderileceği söyleniyor. Sonrasında yaklaşık 10 gün içerisinde bu mektup size geliyor. Bazen şu andaki koşullarda 3 haftaya kadar uzayabiliyor. Bu mektup size geliyor ve bu mektupta genelde size verilen bir online adres oluyor. GovUK'ye bu adresi giriyorsunuz. Oradan online olarak yine bu kişisel bilgilerinizi dolduruyorsunuz ve size bir referans numarası veriyor. Aynı zamanda zarfın içerisinden çıkan kağıda o referans numarasını yazmanız isteniyor. Sonrasında da aslında temel iki şey var koymanız gereken zarfa. Biri oturum kartınızın önlü arkalı fotokopisi, bir diğeri de pasaportunuz. İlk imzalı olan sayfa ve vizenizin olduğu sayfa. O iki sayfayı mutlaka istiyorlar. Yine önlü arkalı bunu koyabiliyorsunuz. Bunun dışında artık hangi şirkete sahipseniz buna dair bazı evraklar ve kanıtlar eklemeniz lazım. Bu mesela sole traderlar için banka hesap dökümü, fatura örnekleri yeterli oluyor. Hani isterseniz bir de müşterinizden referans mektubu ekleyebilirsiniz. Limitedler içinse muhasebecinin mektubu, örnek birkaç fatura, şirket açılış evrakları yeterli oluyor. Bunu zaten içinden ödenmiş bir zarf çıkıyor. İçine koyuyorsunuz, postaneye gidip sadece teslim ediyorsunuz. Sonra da yaklaşık 4 haftalık bir bekleme sürecine giriyorsunuz. Bu 4 hafta içerisinde eğer sonuç alamazsanız, genelde geliyor ama hani alamazsanız arayıp sormanız isteniyor. Arayıp sorduğunuzda da size zaten hemen şey diyorlar. Covid yüzünden işte işlemlerde aksaklıklar, işte uzamalar olabiliyor. İşte sabrınız için teşekkür ederiz, durum incelenecektir falan deniyor. Bir 4 hafta daha koyun yani siz üstüne. Son durum bu şekilde. Bu konuyu bitirmeden önce değinmek istediğim bir şey daha var. Özellikle yakın süreçte uzatmaya girecek olan ama vergi beyanı, yani şirketini açamadığı için vergi beyanı yapamayan sole traderlar lütfen paniklemeyin.
Bunun için, yani bunun önü açıldı. Artık Nino olmadan self assessment doldurabiliyorsunuz. Gerekli linkleri Facebook grubumda zaten paylaşıyorum. Grubu tekrar aşağı bırakacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Son olarak ehliyet almaktan bahsedelim. Ehliyet almanın size bir zorluğu yok aslında. Yani ilk ehliyeti almaktan bahsediyorum. Sonrasında sizi nasıl bir süreç bekliyor? Önce bir teori test bekliyor. Sonra da direksiyon sınavı bekliyor. Teori testi geçemeyen pek duymadım açıkçası ama direksiyonda çok zorlanılıyor. Yani 5. ile 6. da geçebilenler var. Çünkü biliyorsunuz burada her şey tam tersi. Biz neye alışkınsak tam tersi. Ama genelde aktif araba kullanıcıları, yani Türkiye'de de aktif araba kullanan insanlar çok büyük problem yaşamıyor. Peki şu anda ehliyet almak niye bu listede? Niye bu zorlaştırılan eylemlerin içerisinde? Çünkü aylardır, yani yaklaşık 10 aydır insanların teori sınavlarının tarihleri erteleniyor. Yani insanlar bir türlü sınava girmeyi başaramadılar yaklaşık 10 aydır. Şimdi bu süreçte tabii durumu çok zora soktu. Neden? Çünkü normalde biz Türk ehliyetiyle buraya geldiğimizde vizemizin başlangıç tarihinden itibaren bir yıl boyunca sorunsuz bir şekilde Türk ehliyetini kullanabiliyoruz. Bazı durumlar var. Mesela daha çok sigorta ödüyoruz. İşte araba fiyatları daha farklı oluyor vesaire ama sonuçta kullanabiliyoruz. Şimdi bir yıl dolunca ne olacak? İnsanları bu telaş aldı. Bazılarının doldu, kaçak kullanıyorlar <laughs> ya da işte atıyorum bir sürü dilekçeler toplanıyor, imzalar toplanıyor, işte parlamento bu duruma bir işte yardım yapsın, açıklık getirsin vesaire diye ama tabii sonuç yok bununla ilgili. Yani böyle bir problem var şu anda. Dolayısıyla insanlar tedirgin. Yani adamın bu ocakta atıyorum ehliyetinin süresi bitmiş. Adam ta geçen yıl Mayıs'tan beri sınava girmeye çalışıyor. Şimdi buradaki saçmalık tam olarak hükümetin bu duruma dair bir açıklama getirmemesinden kaynaklanıyor. Şimdi bu insanlar ne yapacak mesela? Altlarında araçları var. Satın aldıkları ya da kiraladıkları fark etmez. Ceplerinde ehliyetleri var. Defalarca kez de başvuru yapmışlar. Her seferinde sınavları ertelenmiş. Neredeyse bir yıllık bir süreçten bahsediyorum. Ne yapsın bu insanlar? Herkes için sadece lüks ya da keyif değil ki araç. Bazıları iş sebebiyle araç kullanıyor. Yani ne yapacak bu insanlar? Buna dair bir açıklama olmadığı için bu durum şu anda çok can sıkıcı bir halde ve aslında çözümü olmayan tek durum diyebilirim. Bir de videoyu kapatmadan önce size benden bir bonus. İngiltere'deki yapılan resmi duyuruları anlayamamak. <laughs> Bunun İngilizce bilmekle bir alakası yok, inanın bana. Çünkü şöyle, her Boris Johnson çıkıp konuştuğunda eğer sosyal medyada biraz gezinirseniz Normal İngilizlerin de onun dediklerinden bir şey anlamaması. Çünkü iki cümle kurup üçüncü cümlede kendini çürütüyor olması sebebiyle bir türlü kimse aslında hangi kuralın nasıl olduğuna ve neye uyması gerektiğine karar veremiyor. Ve bununla ilgili sürekli birbirlerine soru soruyorlar. Otomatikman da BBC gibi kanallar ne yapıyor? Bu konuşmaları alıyor, işte bir süzgeçten <laughs> geçiriyor. Daha anlaşılır bir hale getirip yazılı olarak yayınlamaya çalışıyor. Anlamadığınız şeyler için lütfen problem etmeyin. Sadece bir iki gün daha bekleyin ki yayın organları hükümet başkanının ne demek istediğini bir tercüme etsinler. İngilizceden İngilizceye. Umarım size faydalı olabilmişimdir. Eğer kafanıza takılan başka süreçler, sorular ya da yine bunlarla alakalı sorular varsa lütfen yorum olarak yazın ya da açıklama kısmında yer alan adreslerden bana ulaşın. Sizlere yardımcı olmaktan ötürü mutluluk duyarım her zaman söylediğim gibi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve bunun gibi içerikler için lütfen takipte kalın. Hoşça kalın.